Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Culup Roblox oynuyoruz. Çok güzel olacağına eminim.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Oh be.
Yani ev turu yapacağım bir tane.
Hadi beyler, biz kazmaya devam edelim. Zaman daralıyor.
Bu oyunda bir tane bir ev turu.
Hadi çabuk olalım. Amanın, ben şimdi burada bir uyurum var ya sabaha kadar.
Şimdi ilk önce banyodan başlayalım.
Oh, göl kenarı hem de manzaram da var. Vallahi 10 numara mekan buldum kendime.
İlk öncelikle burada bir tane ışık kapatma şeyleri falan var.
5 yıldızlı otellerde böyle rahatlık yok. Şöyle şurada koydum mu kafayı şöyle. Oh, benden rahatı yok valla.
Neyse.
Ama sanırım burada birazcık yamukluk var ya, suya doğru kayıyorum.
Açalım şunu kapıyı.
Buldum.
Açsana.
Evet buldum. Elimdeki kazma sayesinde burayı kazarak düzeltebilirim.
Ne? Heh.
Kendime daha rahat bir yer yapabilirim burada.
Burada bir tane tuvaletimiz var.
Hadi başlayayım, çabuk olayım.
Burada bir tane şey var.
Kendime mükemmel bir yatak yapacağım şimdi. Ayda burası niye kazılmıyor ya?
İşte papya şişemizi sildiğim bir şey.
Altta sert bir şey var. Bu ne ya böyle? Acaba Oğuz'la Zengin'den yardım mı istesem, beraber mi kazsak?
Burada bir tane lavabo var.
Benim sanırım gücüm bitmiş, kazamıyorum.
Burada bir tane çocuğum için bir tane
Oğuz, Zengin, Zeynep buraya gelin.
bir yani küvet.
Çocuklar, fakiri duydunuz mu? Bize sesleniyor. Bir şey buldu galiba.
Yani burada da havlular var.
Hadi koşun. Ne oldu fakir, bir şey mi buldun? Tam olarak öyle denemez aslında.
Burada büyük bir gösteren bir tane bir şey var işte.
Farklı bir şey için çağırmıştım ben sizi. Sen niye çağırdın o zaman bizi? Bu kadar önemli olan şey nedir? Hani ben şimdi çok yoruldum ya.
Duşakabin var.
Fakir. Hani birazcık dinlenmem gerekti.
Burada bir tane çocuğum bununla oynayacak bir tane bir şey işte.
Biliyorsunuz dinlenip güç toplamam lazım. Çok yoruldum çünkü. Değil mi? Evet fakir. Ha işte ben de şey dedim. Kendime bir yatak yapayım.
Bilmiyorum onun adını.
Burası yamuk yamuk, uyuyamıyorum burada dedim.
Burada çocuğum yatarken eğleneceği bir tane çok güzel burada emzikten yapılmış bir oyuncaklar var neyse.
Ama sanırım tüm gücüm bitmiş. Yatak yapamadım da benim yatak yapmama yardım eder misiniz? Fakir boğarım seni ya. Gelmiş burada bana yatak diyor. Hala keyfinin derdinde ya.
Burada bir tane koltuğumuz var.
Ya ne yapayım ya, çok yoruldum. İyi hadi ya, gelin fakire 2 dakika yatak yapalım.
Burada da bir tane daha koltuğumuz var tekli.
Sonra işimize geri dönelim.
Bu üçlü.
Bununla uğraşamayız sonra sabaha kadar. Yaşa be Oğuz, adamsın, gel hadi.
Burası da bizim toplantı masamız.
Üstün mühendislik hesaplamalarıma göre yatak için en uygun yer burası.
Yani buraya bebekler oturuyor.
Hadi be hadi verin de kazalım hep beraber ya.
Bebek şeyi yaptım buraya, anaokulu.
Ya fakir neyini kazamadın buranın Allah aşkına? Ha? Gerçekten de kazılmıyor ya, sert bir şey var burada.
Burada da bir tane spor aletleri falan var.
Ne olacak bu Oğuz ya? Senin de gücün bitmiş anlaşılan.
İki tane koydum.
Sen de istiyorsan geç otur dinlen birazcık.
Burada bir tane piyano var.
Ben kazayım birazcık.
Burada bir tane işte benim daha düzenlediğim bir şey var.
Bak böyle yapacaksın. Aa, gerçekten de kazılmıyor. Ya çekilin ben
Şimdi yatak odasına geçiyoruz.
Ay bu ne be?
Burada bir tane böyle bazen arkadaşım oyuna geldikten sonra bebeklerini buraya uyutuyorlar.
Çocuklar durun bir dakika, yoksa... Yok. Çıldırtma adamı. Yoksa matematik hesaplamalarında bir yanlışlık mı yaptım?
Annemin şeyi gelmiş.
Yatak için en uygun yer burası değil miydi?
Yemek marketi. Dur arkadaş.
Olamaz, bunu nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim bunu?
Bir dakika durun.
Nerede hata yapmış olabilirim ki? Bilir.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla az önce videoyu kapattım.
Bu yüzden ben de seninle beraber geliyorum. Seni yalnız bırakmayacağım.
Çünkü annem bana bir şey söyleyecekti. Eşyalardan evimdeyiz arkadaşım çok.
Hadi gidelim. Hadi Zeynep gidelim.
Neyse.
Arkandayım, korkma. Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Burası böyle.
Neyse hadi gel.
Ay, orayı gösteriyordum değil mi?
Merhaba.
Burası arkadaşımın Nil'in odası.
Merhaba. Siz de kimsiniz? Bizler sıradan insanlarız kraliçem.
Çok güzel yani.
Saygılar.
Burada da onun yani çocuğunun bir şeyi var.
Merhaba kraliçem, nasılsınız? Beni öldürmediğiniz için teşekkür ederim. Neredeyim ben?
Burada makyaj yapılabiliyor.
Karşımızdasınız. Karşınızda olduğumu biliyorum tabii ki. Burası cevap.
Mimicim bir şey istiyor musun?
Burası neresi? En son hatırladığım şey uykuya dalmıştım.
Ha, yemek istiyordu ya.
Bu ne böyle? Dünya çok değişmiş. Benim zamanımda bunların hiçbiri Yoktu, ne olmuş buraya?
He kraliçem buralar mı? Ben buraları biliyorum. Buralar eskiden hep taş topraktı, tarlaydı.
Ya bakalım.
Sonra geldiler böyle bir şeyler yaptılar buralara. Tabi sen bilmezsin kraliçem o zamanları. Ben biliyorum, gördüm hepsini.
Ya bak.
Fakir bu kadın kaç bin yıl önce yaşamış.
Benden başka bir şey isteme.
Emin ol senin gördüğünün kat ve kat fazlasını görmüştür.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben bunu yatırıp geliyorum yemeğe.
Aferin sana.
Ne bileyim Zeynep, bir dakika aklıma bir şey geldi.
Memeciğim çocuğum şuraya yat.
Ne geldi fakir?
Kraliçem çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Toprak aldınız mı? Buralar değerlendi. Vallahi zenginsinizdir ha şu an.
Az önce bir tane...
Toprak almak mı?
Ay ben videoyu dondurmuşum.
Bu gördüğün tüm topraklar benim zaten.
Neyse. Burayı keserim.
Oha, o zaman siz bayağı zenginsiniz.
Fakir lütfen sus.
Editle.
Kraliçeyi bulmuşuz.
Burada bir tane makyaj masam var. Böyle makyaj yapabilirim partiye gideceğim zaman.
Ama Zeynep öyle düşünmemek lazım.
Arkadaşlar ben bu kombini yapıp geliyorum, tamam. Öptüm.
Şimdi futbol coşkusunu büyük ekrana taşımak isteyen herkese Samsung büyük ekran TV'ler.
Evet arkadaşlar, sizi birazcık beklettim. Şimdi burada mıydık? Galiba. Evet. Buradaydık. Burada benim dolabımda bir şeyler var ama gerçek dolap değil bu. Burası da banyo. Biliyorsunuz zaten az önce göstermiştim. Burası da böyle işte. Burayı yapabilirim. Burası böyle, burayı göstermedim. Burada Mia yemek yiyor. Mesela birkaç günlüğüne bana bıraktı bu petini. Burada da bir tane bir şey var işte. Ben buna bir şey diyorum. Burada tırmalama tahtası var. Gel birazcık oyna. Burada da uyku yeri var. Yani oturma yeri. Burada da herhalde uyuma yeri var. Burada da bir tane yer var. Burada da yani bir şey var. Neyse. Burası spor aleti işte, öyle vesaire şeyler. Burada toplantı odamız var. Bebeklerle toplantı odası yapıyorum. İsterseniz şimdi şey alabilirim. Ve buraya tıklıyoruz. İsterseniz bunu alabilirim. Çünkü param yetiyor yani. O kadar zenginim ki. <laughs> Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi ser gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoş oldum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim orada, alarak yok oralarda. Acıları yiyor kokluyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkese ser gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoş oldum yollarda.
Olarak yok oralarda. Acılara yiye korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Canım çiçek. Cemcel.
Ne?
Bütün yok. Bir şey. Bütün barolenda bir ini koresi bala bada salama jenge. Ayşe ala vella aşinge. Matuna barolenda mara bir ini koresi bala bada salama şenge.
Ve günler böyle geçip gidiyordu işte. Biz adaya basbayağı alışmıştık. Ada da bize.
Ay ya, uyuyayım bari. Gel.
Buralar kapandı da buraları bir şeye bağlamamışsın.
Nasıl yani?
Yani bu onları kapatmıyor.
Sana.
Derken adaya evlat edineceğimiz gün geldi. O zaman çok heyecanlıydım.
Bak. Aşağı
Güzel oldu.
Belki evlatlık olabilirsin ama ben seni her zaman öz kardeşim gibi seveceğim.
Teşekkür ederim.
İyi, ben de seni. Hadi gidelim, evet. Burası gerçekten sizin eviniz mi?
Ne yapayım acaba?
Hayır, benim evim. Aa, bana da ev ben de istiyorum, ben de, ben de, ben de.
Seyredemiyorum çünkü canım istemiyor.
Ama sana ev alacak paramız yok ki. Ya hem sen daha çok küçüksün. Sanki o çok büyük, daha mı yaşında?
Aha.
Sen galiba erken erken girmişsin.
Neyse.
Üf, sus bir ya. Sivilcelerin çıkacak. Her yerin kıpkırmızı olacak. Uf, sus. Sivilce, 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 sivilce. Ay tövbe tövbe, bunlar ne? Gidin git git git. Sivilce. Tamam arkadaşlar, gidebilirsin. Sivilce. Bunlar kimdi? Benim arkadaşlarım. Ay tövbe tövbe. Neyse ben sana eve şey tanıtmaya başlayayım. Olur. Burası giriş işte gördüğün gibi. Buradaki kadın kim? Ben adamım. Kadınsın, adamım, kadınsın, adamım, kadınsın, adamım, kadınsın, adamım. Madem adamsın saçı niye böyle? Sana ne? Of.
Kovma işte bu. Gel. Bir saniye. Anahtar yok. Kovma, sende anahtar var mı? Yok. Baba sende var mı? Hayır. Anne. Hayır kızım. Üf, kapıda kaldık. Çekil be. Benim gücü. Ah kolum. Ah. Neyse biz bir şiringi çağıralım. Sonra içeri girmeyi başarabildik. Giriş işte. Heh, anahtar buradaymış. Aa, çantalar çok değerlenmiş. Bunu bana ver, tamam. Gel sonra. Asansör var.
Sandalyeler nerede?
Oha. İnsan evde asansör olur mu? Olamaz mı? Aa, prensesi çok seviyorum ya. Çok tatlı.
Sandalyeler nerede?
Kedim de senden daha büyük. Ya dalga geçme. Bu kim? Yani hala da evimize yardımcı gibi bir şey. He, hizmetçi desene. Sus sus.
Nerede?
Abla efendim.
Neden bir
Hani sen ev istiyordun ya. He. Bak burada ne var?
Daymış kız.
Bu ne? Evin işte.
Özür diliyorum, az önce çok fazla bir şey vermedim.
Sen şimdi bana hayvan demeye mi çalışıyorsun ha? Ben hayvan mıyım? Bu benim evim olsun.
Az önce arkadaşım konuştu, çok özür dilerim.
<laughs> Şimdi sen bana hayvan demek neymiş göreceksin. Aa, ada gücü.
Şimdi bunu şey
Oh, ah kolum, bacağım. Anne bacağım hissetmiyor mu?
bence bu.
Gel.
Evet.
Kırılmış galiba. <laughs> Anne çok acıyor.
Evet arkadaşlar.
Gel doktora gideriz. Hastane tamam. Üf, ben bir şey yapmadım ki.
Şimdi bitti.
Bana niye oldu?
Yani böyle odamak isteyen sonra. Ben şimdi uyuyacağım. Çocuğumu besleyeyim ilk önce.
Ah, evet geri döndük.
Ondan sonra uyuyacağım zaten.
Gel bakalım ada. Burası normal bir salon işte. Ne bekliyorsun? Aa, koltuktaymış hadi. Hu hu.
Oturdum.
Zıplama orada. Tamam. Şöyle. Aa, bu ne?
Gel çocuğum. Seni birazcık yemek istiyordu değil mi?
Ocak mı? Şömine şömine. Aa, elleme sıcaktır, ateştir. Üf. Banyo.
Evet.
Biliyorum. Aa, burası senin odan mı? Yok, senin odan. Çok güzel ya. Çok güzel gerçekten. Tablet bile var.
Ye bakalım.
Uuu. Tabletten senin kanalına abone olacağım. Ol. Bildirimleri de açacağım. Aç.
Aferin benim çocuğuma.
Videoya like atacağım. At. Prenses siz de yapın bunları.
Şimdi de su mu istiyorsun?
<laughs> Günün mesajını verdik.
Allah seni kahretsin.
Çok güzel ama gerçekten oyuncaklar var.
Niye önceden söylemedin çocuğum?
Slime var. Slime slime slime. Çok sevim pembiş pembiş. En sevdiğim renk. Ay, duvar kağıdı da çok güzel. <laughs> Çok güzel kıyafetler var. Legolar var burada. Bu ne? Oo, ben bir hayal edeyim sen çok yakıştı. Daha video çekiyorum.
Gel bakalım şimdi çocuğum.
Aa, bebek seti. <laughs> Aa, El Primo geldi. El Primo.
Çocuğum ya hemencecik patlıyor.
Tanesi suçlu. Aa, ayıcık. Aynı sana benziyor. Hey ama çok tatlı. Hadi üst katı çıkalım. Aa, bir üst kat vardı değil mi? Evet. Hala abla çekilir misin? Tabii ki de. Anne baba siz burada kalın. Hadi sen gel. Çok tatlış. Evet, üst kata da geldik. Şöyle. Aha, burası neresi? Böyle teras gibi bir şey işte. Aa, çok güzel. Kedi, kedi, kedi şimdi tırmalar seni. Yo, ben bir şey yapmam. Çok güzel. <laughs> Sus ama dur, ada ya. Bari mayolarınla gitseydin. Çok güzel ama çok eğlenceli. Ho ho ho. Çık çık çık. Annem. Neyse gel, boş ver. Burası neresi? Nereye benziyor? Yatak odası mı? Mutfak mutfak. Aa, burası benim için mi? Herhalde ben oturacak değilim ya. Otursana bir buraya. Neden? Otur işte otur. Ya neden neden? Ya otur işte. Üf, ada. Gel. Şöyle. Heh, tamam. Wow, burası neresi? Nereye benziyor? Aa, makyaj.
Krem var burada. Parfüm var. Uy, uy, çok güzel. Aa, burada far var. Kendime makyaj yapacağım şimdi. Şöyle hu. Karışma bunlara. Ya ama ben istiyorum. Çocuklar makyaj yapmaz.
Çocuğumun adını Nisan koydum.
Sen nesin ha? Sanki sen çocuk değilsin. Üf, yani ben genç sayılırım ya. Çok genç, çok genç. Bana da alacaksın. Tamam. Aa, prensesin odası. Bu benim olsun mu? Bu kedinin kedinin.
Nisa koydum çocuğum.
Tamam. Prenses sen burada dur.
Daha büyük müsün var mı da?
Burası nesi? Burası ne ya? Odam işte. Üf, çok dağınık.
Ne?
Aşırı dağınık, aşırı dağınık.
Çocuğum büyümüşsün daha çok var mı?
Üf, aa slime. Ya dokunma onlara. Üf, tamam. Aa, bilgisayar. Sen neden her şeyi böyle ellemeyi çok seviyorsun? Bu ne? Telefon, telefon oyuncak. Ya tabletim al işte. Onunla oyna. Üf, tamam. O da çok dağınık bir yalnız. Sanki seninki çok toplu. Ama bu gökkuşağı ışığı sevdim ha. Neyse tamam. Neyse. Evet ben evet prensesim abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Aa, bütün ışıklar açıldı.
Görüşürüz, bay bay. Oh, bitti.
Yoldayım. Neredesin? Çatıdayım. Neredesin? Lanet olsun, bilmiyorum, bilmiyorum. Trendyol yaz
Otur bir yere otur. Hadi. Hale getirelim. Gel bakalım. Nisa, canım bir şey isterse bana seslen. Tamam anlatacağım. Çocuğum. Aa, seninle uğraşmamış mıyız ya? Özür dilerim. Gel koştur.
Ben de koridorda yürüyorum.
Tamam. Ya ben en yakın markete tutalım.
Ne bu sen FBM'lerle? Ne alaka mısın?